Kendisiyle evleneceğini sandığı akraba kızının bir başkasıyla evliliğine tahammül etmekte zorlandığını ifade eden bir beyefendi soruyor. Ben terzilik yapıyorum. Liseyi dışarıdan bitirdim. Annemin akrabası bir kız vardı. İlkokulda ve ortaokulda aynı sınıfta okuduk. Sonra onun babasının tayini çıktı. Başka bir şehre taşındılar. Ondan sonra o kızla da ailesiyle de çok az görüştük. İki yıl önceydi. Annemle konuşurken o kız benden başkasıyla evlenmez, ben onu iyi tanıyorum filan demiştim. Annem o zaman gidip isteyelim dedi. Biz de gittik. Kızımız okuyor, okulu bitirmeden evlenmek istemiyor dediler. Sonra kızla görüştüm. O da okulumu bitirmeden olmaz dedi. Neyse iki yıl geçti. Bu sene sınıf öğretmenliğini bitirdi. Biz tekrar istemeye gitmek için hazırlandık. Bir de duyduk ki dayım onu, dayım onu oğluna istemiş. Benden iki yaş büyük oğlu vardı. Bir devlet kurumunda mühendis olarak işe başlamıştı. Şimdi kız tarafı ona söz vermişler. Annem gidelim biz de isteyelim, belki fikirleri değişir dedim. Annem söz verilmiş, kıza dünür gidilmez dedi. Kız Kızı aradım. O da babamlar öyle uygun gördüler. Ben de itiraz etmedim dedi. Ama sen istemiyorsan bu iş olmaz demeye çalıştım. Kız anne babasını üzmek istemediğini söyledi. Psikolojim alt üst oldu. Kızlara karşı içimde sanki dikenli bir güvensizlik hissettim. Öyleyse ben de evlenmem diye yemin ettim. Annem habire şu kız bu kız diyor. Onu da boşuna uğraşma, ben kesinlikle evlenmeyeceğim dedim. Üzülüyor ama ben de içimi kemiren hayal kırıklığıyla baş edemiyorum. Şimdi aradan altı yıl geçti. Akranlarımın hemen hemen hepsi evlendiler. Bu şekilde bir tavrın çok caiz olmadığını da biliyorum. Sizin görüşünüzü öğrenmek istedim. Evet.
Evet, şimdi böyle acıklı devam eden <laughs> bir, hani nasıl diyeyim, bir drama gibi bir, bir, bir film gibi ama şimdi burada e, görüşümüzü zaten kendisi biliyor. Yani herkesin makul olan söyleyeceği söz herhalde e, ortalama bellidir.
Evet.
Yani burada kalkıp da e, bir şeye çok takılmak, e, bir e, geçmişe çok çok gitmek, yani ne diyoruz buna, e, nostalji mi diyoruz? Yani böyle bu tür e, vesveseyi kendisine bir düstur gibi, bir prensip gibi, bir kanaat gibi yapıp hayatını ona göre bina etmek kendi kendine yapılacak en büyük kötülüktür yani.
Evet.
Burada e, kimi suçlayacaksınız? Yani dayıyı mı suçlayacaksınız? Evlenen adamı mı suçlayacaksınız? Kızı mı suçlayacaksınız? Neyi suçlayacaksınız? Yani sonuçta istemişler. Belki onun işi hoşlarına gitti. Belki düzen hoşlarına gitti.
Tabii tabii.
Bilemezsin ama yani burada kız eğer tavrını ondan yana koymuşsa, yani siz burada kalkıp da kızı mı suçlayacaksınız? Yani bunlar bunlar yanlış. Şimdi altı yıl geçmiş aradan, uzun bir zaman geçmiş. Bu arada e, muhtemelen bundan dolayı e, Kendisi de belki bu işi durdurmuştur. Yani e, işte belki bir kız istemeye falan annesiyle gitmemişlerdir bile. Yani ben artık yani diyor ya orada söylüyor.
Nitekim ifade ediyor, evet.
Yani ne kadar açık, ne kadar bariz bir falso, bir yanlış yani. Bir yanlış. Şimdi e, hani bazen diyor sana kız mı yok filan, e, muhtemelen çok söylemişlerdir, kulağına çok gelmiştir sana kız mı yok diye.
Evet.
E, böyle filmlerde geçen, nasıl diyeyim, Türk filmlerinde geçen senaryolara çok fazla takılıp da e, veya böyle çok aşırı romantizm e, yapıp da yok işte kızlar şöyle, kızlar böyle, evlilik böyle filan, bu tür yani bir takım beylik laflarla, repliklerle kendi hayatını böyle çarçur etmek.
Evet.
Ya biz bu hayatı çöpte bulmadık e, ve dünyaya bir daha da gelmeyeceğiz.
Tabii.
Yani bu dünya hayatı bir sefer yaşanıyor. Ondan sonrası sonsuz hayat, sonsuz ahiret. Bu dünya hayatıyla böyle oyun olmaz. Oyun, oy, bu burası ciddiye alınması gereken bir hayattır.
Hı hı.
Ciddiye almanız lazım. Kendi hayatınızı ciddiye almanız lazım. Ee, yani böyle duyarız. Ee, işte sevdiği kız kendisiyle evlenmediği için ömür boyu evlenmeyen. Duymuşuzdur yani. Veya işte sevdiği kız buna hiç yüz vermediği için bu kendini içkiye veren, kendini başka şeylere veren, hatta sokaklarda yatan, ne bileyim böyle daha uç örnekleri de vardır yani, bu tür şeyler yaşanmış. Ama e, şimdi Allahu Teala insana akıl vermiş, ira, irade vermiş, yani doğruyu yanlıştan ayıracak işte ne bileyim feraset vermiş, basiret vermiş, ee, insanın etrafından e, öğreneceği şeyler, yani bütün e, bunlarla e, illaki bir e, ölçüp biçmek, bir analiz etmek, bir tahlil etmek, bir işte doğruyu bulmak, e, bu, bu amaçlanır, bunlar hedeflenir yani. Yoksa şimdi e, altı yıl önce evlenseydi şu anda belki iki tane çocuğu da vardı ve şu anda belki o düşüncelerini çoktan unutmuştu. Yani o takıntılarını unutmuştu. Evleneceği kız ona belki o istediği kızdan daha güzel bir hayat yaşatacaktı.
Tabii.
Evleneceği kadın. Ve hepsini unutacaktı. Ama ne oldu? Ne oldu? Boşu boşuna, değil mi? Boşu boşuna böyle uzadı, takıldı. E burada biz burada kimi değerlendireceğiz? Kimi eleştireceğiz? Kime yanlış yapmış diyeceğiz? Kimi suçlayacağız? Hiçbirini de yapamayız. Hiçbirini de yapamayız. Yani vay vay kızını o işte veren, vay kızını isteyen, vay ne ne onu mu suçlayacağız? Ne ne diyebiliriz? Hiç kimseye de bir şey diyemeyiz.
Bir şey diyemeyiz, evet.
Ha e, Yani ne kadar da vefasızmış o kız, ne kadar da böyle şey rahat böyle harcamış falan mı diyeceğiz? Yani yok. Burada ancak bu, bu e, soruyu soran kardeşimize kızabiliriz. Ya sen niye böyle abarttın? Ne gerek vardı? Yani bir de öyle çok fazla bir şey de işlerinden geçmemiş değil mi? Hani, hani aşık oldum, onu unutamadım, o benim böyle yaktı içimi falan, var mı öyle bir şey? O da yok. Yani deseniz, deseniz ki bazen oluyor. Yani aşk dediğiniz şey bazen iç, içten atılamayan bir hastalığa dönüşebiliyor, değil mi?
Evet.
Ee, orada böyle bir hastalık da yok. Yani hastalık düzeyinde bir aşk da yok yani. E ne? E, işte bana evet demedi, tuttu başkasına evlendi. Ben de bu kadar yani böyle bir e, gerekçeyle kendine hayatı daraltmak çok abes bir şey, çok yanlış bir şey. Ee, bu işi bundan dolayı, hani diyelim ki maddi imkanınız zayıftı, o yüzden evliliği ertelediniz. Veya işte okulu bitireyim, bir mesleğe gireyim, işimi bulayım, öyle evleneyim dediniz, ertelediniz. Tamam, bu bir şekilde anlaşılır. Anlaşılır ama istediğimin kızı işte bana yok dedi, e, ben de o yüzden bundan sonra bu çok böyle bir yere oturmuyor yani.
Evet.